Selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz sevgili kovalar, nasılsınız? Şöyle biraz karışık gideceğim. Bakalım akışta direkt ilk dilime gelen burcu söylüyorum. O yüzden hani biliyorsunuz enerjilere çok inandığım için akışta sizlerin enerjisiyle diliyorum güzel şeyler çıksın. Sizler dileklerinizi tutarken ben de şöyle fincanın o dahiyane kafanız, dahiyane zekanız yine fincana yansımış gördüğünüz gibi aklınızdan geçenler fincanın dış kısmında 3 rakamı ile birlikte şanslı olacağınızın bir göstergesi. Aldık, kabul ettik. Bakalım bir fırsatın ayağınıza kadar geldiğini ama bunu görebilecek misiniz? O çok önemli. Bazen insanoğlu dalgın olur ve görmez, fark etmez fırsatları. Hayatımızda her yıl ki yaşam sayımız kadar fırsat çıkarmış. Mesela doğum tarihimiz, gün, ay, yıl tek tek rakamlarının toplamı diyelim ki 5 çıktı. 5 yıl içerisinde 5 büyük fırsat çıkarmış. O 5 büyük fırsat değerlendirilirse kişinin hayatı değişir, dönüşürmüş. Burada bana bunu konuşturdu ve sanki böyle 3 büyük fırsatın çıkacağını bu yıl sonuna kadar bunu da görebilirseniz hayatınızda çok değişiklikler olacak. Onu da söyleyeyim. Mesela hani birileri sizi üzüyorsa, tamam, birileri sizi çok üzüyorsa iptal ediyorum üzerinizdeki etkilerini. Ama karşınıza da bir seyahat fikri şey çıkmıştır, fırsatı çıkmıştır. Bir yakınınız sizi çağırıyordur ya bir yere gitmek içinizden geçiyordur. Orada ruhunuz size şu mesajı veriyordur. Ya git biraz gez, tebdili mekanda ferahlık vardır. Gezersen sen fırsatları görebileceksin der gibi, tamam mı? Ama kişi yok, ben işte sorumluluğum var, şunu yapamam, bunu yapamam diye kendini baskılarsa orada o büyük fırsatı biraz böyle görmemiş gibi falan oluyor. Ya da işte o fırsatı değerlendirmemiş gibi sayılıyorsunuz. Ya bu konuda da bunu uyarayım ki hani ola ki yıl biter sonra işte bu yılım böyle geçti, şöyle geçti diye hayıflanmayın diye söylemek istiyorum. Evet, burada dediğim gibi bakın şurada bana şu kısımlarda fırsatların bazılarının net görüneceği. Bir de bir bebekle ilgili bakalım bir 7 var. 7 ve 8 mucizenin yani bebeği olmayanların bir mucize yaşayacağına dair bir direkt bu 7'ye bakınca bir bebek hissi, bir embriyo hissi gibi geldi. Aldık, kabul ettik. Olmayanların, Allah olmayanlara versin. Ben üzerimdeki etkilerini iptal ediyorum. Allah olmayana o duyguyu tattırsın. Amin. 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 Şimdi burada bakalım. Bir şapka var. <laughs> Acaba bir şapkalanıyor musunuz? Şapka mı takmanız gerekiyor? Şimdi bu epifiz bezimiz ve hani üçüncü gözümüz genelde şapka taktığınız zaman böyle açık psişik saldırılardan korunur kişi. Ola ki yani böyle şapkaya ihtiyaç duyarsanız takın. Onu da ruhunuzdan gelen mesajdır. Ben biliyor musunuz sevgili kovalar? Bu fincanda genel olarak ruhunuzdan gelen mesajları dinlemeniz gerektiği kanaatindeyim ve hissindeyim. Bana mesaj olarak gelen his budur fincandan. Ruhunuzu dinlerseniz bunu da nasıl fark edebilirsiniz biliyor musunuz?
Ruh size iyi gelecek ve hafif gelecek. Ruhuna hafif gelecek şey. Mesela sen çay içmek istiyorsundur, kahve içmek istiyorsundur. Bir hisset bakalım. Çay kahve içmek istediğini düşündüğünde sana nasıl bir his veriyor? Anladın mı? Onun gibi mesela çay içersin. O anda sana o çay dünyanın en güzel içeceği gibi gelir ya. Aynen onun gibi bir hafiflikte. Ya da işte bir arkadaşınla görüşeceksin. Ruhuna çok iyi gelir. Dersin ki ay o arkadaşımı çok seviyorum. Onunla her buluştuğumda çok huzurlu ve mutluyum. İşte hafif gelmek budur. Ama mesela birinin yanına gideceksin ya da biri gelir yanına oturur, iki kelime konuşur. Ayaküstü bir dakika konuşursun. Sanki 3 yıl o kişinin derdini dinlemiş, tasasını dinlemiş, sıkıntı. Yani öyle bir rahatsızlık iptal ediyorum. O yüzden ruhunuz diyor ki kendine iyi gelecek şeyleri yap, iyi gelmeyecekleri yapma. Ondan sonra sen gör ki neler olacak hayatında. Bakın burada var mı? Evet, varmış bir şey. Burada biraz dişlerin, gözlerin, bakalım birisi seni gizli gizli ağlatan biri. Sen biraz sağlığınla ilgili önemsemediğin, ötelediğin şeyler görünüyor. Diyorsun ki aman bir şey olmaz. Ne olacak? Bir de gidip ona mı baktırayım? Dişimi mi yaptırayım? Her dakika buna mı gideyim? Bu gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Şurada bunu hissettim. Yani biraz kendini ertelediğinle ilgili bir his var. O yüzden demek ki ruhun seni sıkıştırıyor ve diyor ki kendini önemse, kendini önemse. Wow, fincanın ortasına bakar mısınız? En ortası. Orada eliniz belinizde, bir elinizle de bir şey gösteriyorsunuz diyor ve sizin hayatınızda sizi suçlayan, sizi üzen, size geçmişte görmezden geldiğiniz şeyleri insanlara tak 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 gösterip hesap soracaksınız. Biraz burada kalp kırabilirsiniz gibi bir görüntü var. Çünkü geçmişte çok kalbinizi kırmışlar ve siz de bunun biraz bedelini bilmeden ödeteceksiniz. Bazen insanlar birinin yanında bir dilleri açılır ki sözleri böyle ağzından çıktığını hani böyle ok gibi fırlar ya o sözler. Aynen ona dikkat edin. Biraz böyle ağzınızdan çıkanların sanki böyle kalp kıracak gibi de ama böyle hani haklısınız ama sonradan pişmanlık enerjisi var. O yüzden söylüyorum. Yani yoksa hakkınızı tabii ki savunun. Kendi kul hakkına girmemek daha önemlidir. Ancak hani zamanı geçmiş 30 yıl 40 yıl öncenin hesabını sormak da birazcık o karşıdakini de dumura uğratabilir, şoka sokabilir. Sonra da ay ben onu niye kırdım diye hayıflanmayın diye söylüyorum. Evet. Biraz orada eliniz maşalı yani. Bir elin belinde, bir elin maşalı. Şimdi şuralara bakalım. Hayatının gidişatı neye bağlı? Yine bir 3 gördüm. Bak şans senden yana. Fırsatları değerlendirirsen, görebilirsen fırsatlar çıkacak karşına. Biraz insanlardan kaçıyor gibisin ama bu da değişecek gibi. Böyle bir sanki konuşursam o insan acaba Beni nasıl karşılar? Dış görünüşünüz değiştiyse acaba ondan mı çekiniyorsunuz? Böyle dış hani stiliniz, kıyafetiniz, giyim tarzınızı değiştirdiyseniz ve işte dışınızdan, içinizden bir yansım. Hani şey olabilir, tanıdıklar beni görsün görmesin gibi bir hissiyat olabilir. Böyle dış görünüşünle ilgili insanlardan biraz çekingenlik var burada. Evet, kovalar çok başarılıdır, çok işte sözünün eridir, dürüsttür vesaire. Onlar ayrı bir şey. Her burcun güzel özellikleri var ama burada biraz insanlardan çekingenlik var, kaçmak var. Çokça insanlardan kaçmışsınız. Kendinizi böyle çok asosyal hissettiğinizi, sanki böyle, bu bir dönem böyle olmanız gerektiğini düşünmüşsünüz. Belki enerjiler akışta size onu yaşatmıştır. Burada biraz dış görünüşünüzü eleştirirler diye korktuğunuz kişilerden hiç korktuğunuz gibi olmayacak. Öyle görünüyor. Dış görünüşünüzle ilgili adım attığınız zaman insanlardan çok güzel böyle sözler, iltifatlar alacaksınız. Onu da söyleyeyim. Burada insan içine karışmak var. Muhtemelen bu insan içine karışmak size fırsatları gösterecek. Onu da söyleyeyim. Evet, şu kısım biraz ilginç gördüğünüz gibi. Şurayı bir bakalım. Biri birine beddua etmiş, bir ah alınmış. Şimdi şöyle söyleyeyim. Sülalenizde, ailenizde yürümeyen davalar, böyle hallolmayan nafaka dava, yok nafaka da olur. Halledilmeyen nafakalar, miras davaları, işte yüzyıllardır gelen aileden bir şeyler varsa bunun için mutlaka şey yapın. Yani o niyetle aile bir araya gelsin. Herkesin cebinden belli bir miktar çıksın. Mesela 10 kişiyseniz herkes 100'er lira, 200 lira, 300 lira, işte ne kadar gönlünüzden kopuyorsa bir işte kimsesiz birine, ihtiyaç sahibi birine ya da işte çocuk esirgeme kurumlarına vesaire nereye gönlünüzden geçiyorsa işte kul hakkı dediğim durum. Çünkü böyle bir sülalede bir beddua olduğunu hissediyor gibisiniz. Bakın ben öyle kolay kolay bu tür şeyleri videolarda söylemem ama burada bir gölge var. Yani bir ah var ailenizin ve hani bu sizin, şimdi bakın bu bende bile olabilir, iptal ediyorum. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Bilmeden yolda giderken bir hayvana zarar vermişimdir. Bilmeden bir şeye çarpmışım. Bilmeden birinin arabasını görmemişimdir. Çantam çizmiştir. Tamam mı? Gerçekten fark etmemişimdir. Ha, bunlar bile benim üzerimde etkisi neden kalır biliyor musunuz? Tamam, bilmeden yapıyoruz ama yine de bilmeden yaptığımız şeyler için bile bir sadaka vermemiz gerektiğini düşünen birisiyim. Ben dini bilgim çok yoktur ama hissettiğimi söylüyorum. Burada üzerinizdeki ağırlıkların, birileri ah etmişse bilmeden yaptığınız bir şey olur. Bilmeden diyorum bakın. Geçmişte atalarınızın bilerek veya bilmeden yaptığı şeyler olur. Dedesi erik çalmış, torunun dişi kamaşmış meselesi bundandır işte. İster inanın ister inanmayın. Ama burada biraz işleriniz rast gitmiyorsa, para kaybediyorsanız vesaire, bakın bunları işte bazı istediğiniz şeyler olmuyorsa, istediğiniz şehre taşınamıyorsanız, istediğiniz eve taşınamıyorsanız, bazı istediğiniz ilişkilerde istediğiniz konuşmalar gerçekleşmiyorsa vesaire vesaire. Bunların etkisi varsa Bununla ilgili onu söylemek istiyorum. Ben burada bunu hissettim. O doğru olur olmaz. Alıp kabul edersiniz, uygularsınız. Sizin bileceğiniz iş. Bir yıldız var ve gözlerin fal taşı gibi açılması var. Evet, yıldızınızın yükseleceğini söyleyebilirim. Bakın demek ki şuradaki bu dava işi görülürse burada yıldız yükselişi görünüyor. Söyleyeyim size. Yani iyi bir şey. Evet. Burada biraz işlerinize burnunu sokan birisinin yıldızınızı aşağı çektiği, bakın sizi aşağı çektiği görünüyor. Bak buradaki yıldızın yükselişini, bak şu yıldızın gözlerin fal taşı gibi açılması, böyle aşağı doğru çeken birisi var. Onun da farkına varın çevrenizde. Sizin ilişkinize yorum yapan, ailevi ilişkilerinize yorum yapan, maddi manevi her türlü şeyinize yorum yapan biri varsa, böyle her şeye burnunu sokanlar olur ya. Yani bu böyle çok yanı başımızdakiler de olabilir, uzaktakiler de olabilir. İlk defa muhabbet ettiğim, tanıştığım birisi de olur. Yani onu bir fark etmen gerekiyor. Bilinçli ol orada. Ne kadar akıllı olursan ol, uyanık olursan ol, zeki olursan ama bilinçli fark ediş bu yani. Birisinin senin üzerinde yapmaya çalıştığı manipülasyonu fark ettiğin zaman bir daha kolay kolay o kişi senin üzerinde hakimiyet kuramaz. Bunu da fark edersen durdurursun. Ama nasıl? Kalp kırarak değil, daha böyle hani tıpkı bir kovaya yakışır bir hareketle. Evet. Kendini kapattığını görüyorum. Tabakta zihnini, düşüncelerini saklıyorsun. Tabak çok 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 şeydi böyle. Bir tane melek kartı şöyle şu aradan açalım. Bak şunlar geldi, gördün mü? Bir sürü. <laughs> Biz melekler sana yaratıcıdan hediyeler getiriyoruz. Onları almak için kollarını aç. Meleklere iman ediyorsan, tabii ki ben bu kartlarla alakalı olup olmadığını değil. Bu bir aracıdır. Hani meleklere inanırsın, inanmazsın, o senin tekamülünde bileceğin şey. Aşk hayatın ve kariyerindeki yenilenen tutkuya güven ve onu takip et. Bak senin hayatında yenilenen bir enerji var. Onda bir kere hemfikiriz. Yenileniyor ama bunu senin görüp alıp kabul etmen önemli. Eğer görebilirsen bu fırsatları değerlendir. Çünkü şanslı olacağın bir döneme girmişsin. Şans senden yana, mutluluk senden yana. Şöyle başka kartlardan da şuradan çekmek istiyorum bir saniye. Enerjisi güzel geldi kartların sizin için. Şurada dişil erillere bir giriş yapalım. Şöyle bak, şuradan bir tane çekmek istiyorum. Artık canım yanıyor diyor dişil. Kız tarafının canı yanıyormuş, üzülüyormuş. Bana zaman ver diyor erkek. Evet, sana zaman verek. Bakak ne kadarmış. Evet kızlar, erkek tarafına, oğlanlara zaman verin. <laughs> Ben bazen oğlanlar diyorum da bu biraz tabii ki şu yeni nesille göre komik bir kelime. Erkeklere zaman verin kızlar. Kızların da canı yanıyormuş. Siz erkeklere sesleniyorum. Kalp kırmadan davranın. Tamam mı? Ona göre.
Şuradan başka hangi kartları alayım? Bir tane daha melek kartı şuradan çekmek istiyorum. Bakın bir tane çektim, iki tane geldi. Coşkuyla atla gerisi gelecek. Yani sen heyecan içinde, böyle sevinç içinde yapacağın işlere motivasyonla atlarsan gerisi gelecek. Kocaman, derin bir nefes al ve bu konuyu meleklerine bırak. Tüm sıkıntıyı, endişeyi ve güzel bir nefesle bırak gitsin. Senin ışıman lazım, ışıldaman lazım. Anladın mı? İçindeki ışığı yansıtman gerekiyor. Bir tane daha şu kartlardan çekelim. Şöyle. Bugün de kart bolluğu oldu sizin videoda. Bak şunu çekesim geldi. Wow, süper bir kart. Hakikat, gerçekle yüzleşme, bir işin aslı ve esası, hakikate er ya da geç ulaşma. Harikulade. Yani bu kartın anlamı bir sürü anlamlar çıkarabilirsiniz. Maddi, manevi. Artık ulaşman gereken hakikat senin için hangisiyse. İlişkilerin, maneviyatın, inancın, bolluğun belki yani her insan için farklıdır. Herkes farklı bir boyutta, farklı bir tekamülde. Yani hepimiz aynı düzlemdeyiz ama hani 10 kişi aynı ortamda olsun, onunun da hissi farklı farklıdır. İstekleri, amaçları, geldikleri nokta, bulundukları manevi boyut farklıdır. Tamam mı? 10 kişi bir sofrada otursun, bir masada otursun. Onunun da ruhu bambaşka hissediyordur. O yüzden hakikat herkes için, evet hakikat tektir ama herkes için de farklı farklı aşamalarda, basamaklardadır. Herkes bir anda aynı yerde olur mu? Olur ama burada birazcık hani hepinize farklılık gösterir diye söylüyorum. Sen yaradanı ararsın, bir başkası para arar, bir başkası ilişki arar. Onu söylemek istiyorum. Hakikatle yüzleşme söz konusu. Er ya da geç ulaşıyorsun. Yani bu fincan ve kartlar sana mesaj olarak diyor ki sen iyi bir noktadasın, kendine güven, kendini sev, kendinle gurur duy. Her nerede olursan ol, hangi psikolojide olursan ol, aynaya bak ve kendinin ne kadar değerli olduğuna inan. Şifa olsun, hoşça kalın.